Merhaba değerli arkadaşlar. Hız ve Renk Tyt Soru Bankası 4. derste beraberiz arkadaşlar. Bu dersimizde kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenlik kısmını anlatacağım. Özet kısmını anlatacağız. Ardından soru çözeceğiz arkadaşlar. Saçlar toplanmalı, tırnaklar kısa olmalı, takı, kontak lens takılmamalı, yiyecek içecek, sakız tüketilmemeli, cep telefonu, kırık, çatlak ve kirli malzemeler kullanılmamalıdır laboratuvar ortamında arkadaşlar, böyle olmalıdır. Asit suya yavaşça eklenmeli ki sıçrama ve benzeri bir şey olmasın. Yanıcı buharlar yakınında açık alevde çalışılmamalıdır. Ateş kaynağı olmamalıdır. Kimya laboratuvarında önlük, kapalı ayakkabı, koruma gözlüğü, maske, eldiven kullanılmalıdır ki insan vücuduna temas edilmemesi gerekiyor. Kimyasallar çıplak elle ellenmemeli, tadına bakılmamalı, koklanmamalı, pipetler buhar ile kullanmalıdır. Yani ağzımızda çekmememiz gerekiyor arkadaşlar. Şakası olmaz bu işin. Kimyasal maddelerin ağzı hep kapalı olmalıdır. Bu şekilde solunum yollarıyla insanların, laboratuvar ortamındaki insanların etkilenmesinin önüne geçilmiş olur. Etiketsiz kimyasallar kullanılmamalı. Ne olduğunu bilmeyiz. Atıklar özel kaplarda toplanmalı. Çöpe veya lavaboya dökülmemelidir. Çünkü kimyasal atıkların imha edilme yöntemleri normal çöplerden farklıdır. Güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri. Bu uyarı işaretleri arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği uyarılardır. Çıkabilir karşımıza. Şurada şu şekilde eğer balık varsa bu çevreye zararlı maddedir. Arkadaşlar bu aynı zamanda ekotoksik, çevreyi zehirleyen anlamına gelen bir madde. Şurası radyasyon arkadaşlar, radyoaktif madde. Hastanelerde denk gelmişsinizdir. Bu zehirli madde arkadaşlar aynı zamanda toksik madde. Bu ismiyle de karşınıza çıkabilir. Şimdi gençler genellikle tahriş edici madde arkadaşlar bu işaretlerin aynısının ikisinin yan yana yapılmış olmasının şöyle bir şey var arkadaşlar. Anlamı var bizim için. Bu anlamda arkadaşlar bu öncesi şu. Önce böyle kullanılıyordu. Şimdi ise arkadaşlar bu kullanılıyor. Nedense böyle bir değişikliğe ihtiyaç duyulmuş. Tahriş edici madde. Tahriş edici ile arkadaşlar birçok arkadaşımız şu aşındırıcı maddeyi karıştırır. Dolayısıyla arkadaşlar tahriş edici, aşındırıcı ifadesi alt alta geldiği için güzel oldu. Yanıcı madde, yakıcı madde ile yanıcı madde arasındaki farkı nasıl anlayacağız? Yakıcı maddenin ortasında oksijen varmış gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki çember oksijenmiş gibi düşünebilirsiniz. Patlayıcı madde zaten şekilde çok net bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kimya laboratuvarlarında kullanılan bazı temel malzemeler. Beher glass. Arkadaşlar beher glass genellikle çözelti kaplarında kullanılan dereceli bir kaptır. Cam balon içinde derece olmayan Cam balonla arkadaşlar balon joje çok karıştırılır. Balon jojenin boynu daha uzundur. Balon joje bu şekilde. Cam balon ise arkadaşlar şu şekilde bir durum söz konusu. Deney tüplerini zaten görebiliyorsunuz. Deney tüpleri bu şekilde olur. Erlen ya da Erlenmeyer kabı arkadaşlar şöyle bir kap şekli vardır. Kullanılır. Cam baget karıştırmak için kullanılan inert maddeler kullanılır ki arkadaşlar çözeltiyle tepkime vermesin. Dereceli silindir mezür bir çözeltinin hacmini hesaplarken üzerine bir kap konulurken bir sıvı konulurken ne kadar sıvı tükettiğimizi görmek amacıyla kullanırız. Bu büret ise arkadaşlar genellikle titrasyonda kullanılan bir laboratuvar malzemesidir. Bu ayırma hunisi. Ayırma hunisi arkadaşlar sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntem. İspirto ocağı yavaş yavaş alev alması için kullanılır. Pipet var burada. Havan katı maddelerin dövülerek toz haline getirilmesi için kullanılan bir laboratuvar malzemesi. Spatül kaşık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Saç ayak altında ısıtıcı ısıtılarak maddenin ısınmasını sağlayan şey. Bu da huni, bir sıvının bir sıvı bir yere aktarılırken dökülmesini engellemek için yapılan bir kullanılan bir kap diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, konumuzun bu kısmı bitti. Şimdi sayfa 21'de bir testimiz var arkadaşlar. Bu testimizin ön kısmını size çözeceğiz ve böylelikle konumuzun bu kısmını anlatmış olacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki testimiz şu. Evet. Bu test bu arkadaşlar kimya uygulamalarında iş sağlığı güvenliği. Buradaki şey kimya öğretmeni Fatih Bey 9. sınıf öğrencilerinden Mehmet'e yüzüğünü çıkarıp veriyor. Bu yüzük 20 gramdır. Yüzüğün kütlesini biliyor muyuz? Biliyoruz. Laboratuvar malzemelerini kullanarak bana yüzüğün öz kütlesini hesaplayabilir misin diyor. Arkadaşlar D eşittir M bölü V'ye göre şöyle düşünün. Biz M'yi biliyorsak V'yi bilmemiz lazım. V'yi bilmemiz için aldığımız sıvının hacmini bilmemiz lazım. Sıvının hacmini hangisiyle net ölçebiliriz? Mezürle, dereceli kapla ölçebiliriz. O yüzden cevap ne olur arkadaşlar? C şıkkı olur. Diğerleriyle sıvı alabiliriz ama sıvının hacmini ölçemeyiz. Sıvının hacmini ölçemediğimiz için olmaz. Devam ediyoruz diğer soruya arkadaşlar. İkinci soruda burada arkadaşlar bazı elementlerin kullanım alanları, yararları, zararları gibi şeyler var. Bu kısmı çalışmalı mıyız? Evet, göz atmalıyız arkadaşlar. TYT'nin bu kısmına girdiği için bakılması gerekiyor. Şimdi Aşağıda verilen elementlerden hangisinin işlevi yukarıda açıklamamıştır? Arkadaşlar kemiklerin ana bileşenleri kalsiyum. Bu işte kullanılmış fotosentez, şeker, yağ, nişasta oluşumuna katkıda bulunur. Bu da var arkadaşlar. Şimdi temel olarak baktığımızda arkadaşlar hemoglobin yapısında demir var. Burada kandaki glikoz seviyesini belirlemede rol oynar. Magnezyum ve potasyum görebiliyorsunuz ama sodyum burada arkadaşlar kullanılmamış bir madde olarak karşımıza gelir. Bu işaretin anlamı neydi? Bu işaretin anlamı yanıcı madde anlamına geliyordu. Diyor ki yanda verilen güvenlik işareti hangilerinde bulunmalıdır? Yanabilen şeyler. Alkol yanıcı mı? Evet, alkol yanıcı. Aseton yanıcı mı? Yanıcı. Aklımızda tutmamız gerekiyor. Tuz ruhu yanıcı bir madde değil. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz HCl yanıcı bir madde değildir arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Şimdi sırada dördüncü sorumuz var. Burada bir düzenek var arkadaşlar. Yukarıdaki düzenekte hangisi bulunmamaktadır diyor. Bulunmamakta. Erlenmeyer var mı arkadaşlar? Erlenmeyer yok. Ama diğerlerini görelim. Ayırma hunisi var mı arkadaşlar? Bakın şurası ayırma hunisi var. Bu var. Destilasyon balonu. Şurası destilasyon balonu arkadaşlar. Cam balon. Cam balon destilasyon balonu olarak geçiyor. Termometre var mı? Termometre şurada var. Evet, 7 farkı bulun gibi oldu. Termometre var. Sac ayak. Evet arkadaşlar şurası sac ayak. Şurası sac ayak, özür dilerim. Burası amyant olarak görev görür. Sac ayak burada var mı? Var. Evet, o zaman Erlenmeyer yoktu arkadaşlar. Cevap A şıkkı olur. Beşinci soruda kükürt trioksit. Arkadaşlar Tyt soru bankası olarak düşünün. Kükürt trioksit CO3. Havadan ağır. Eması bunun nedir arkadaşlar? 80. Havanın eması kaç kabul edilir? 29 kabul edilir. Havadan ağır, yanıcı olmayan zehirli bir gazdır. Doğru mu? Doğru. Atmosferdeki su buharıyla tepkime sonucu sülfürik asite dönüşür. Asit yağmurlarına sebep olur. Çünkü bu madde asidik bir madde. Akciğerleri tahriş edip nefes darlığı ve bronşite sebep olabilir. Çünkü arkadaşlar asidik bir madde olduğu için böyle etkilere sahip olur. Solunum yollarına zararlar vardır. Altıncı ve son sorumuz kimyasal maddelerin zararlı etkilerinden korunmak için hangilerine dikkat edilmelidir? Vücuda temaslarından kaçınmalıdır. Evet, vücuda temas ederse zehirli bir etkisi olabilir. Koklanmamalı, tadına bakılmamalıdır. Doğru. Madde alındıktan sonra şişe kapağı açık bırakılmamalıdır ki bu da yine solunum yollarıyla karışmasını önlemek içindir. Efendim bu dersin de sonuna geldik arkadaşlarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.